Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli, çok aziz Kur'an kursu talebelerimiz ve değerli kanal takipçilerimiz, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, haftada bir Risale-i Nur sohbeti yapmak niyetindeydik. Elhamdülillah bir cumartesine daha ulaştık. Risale-i Nur'dan inşallah kısa bir ders yapacağız. Daha önce de 23. sözden okumuştuk. İman konusu hakkında Risale-i Nur'un en önemli konularından Risale-i Nur tefsirlerinin üzerinde durduğu, yoğunlaştığı, bu asrın en önemli ihtiyacı, her asrın daha doğrusu, iman konusu. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, üzerinde ne kadar durursak azdır. Çünkü bizi ahirette kurtaracak, öldükten sonra bizi kurtaracak şey olan imandır, imanı billahtır, imanı bil ahirettir ve sair iman rükünlerine tam bir, kamil bir şekilde iman etmektir. Dolayısıyla dersimizi iman üzerine yine bir ders. İmanın binler mehasininden bugün 5. nokta hakkında okuyacağız değerli kardeşlerim. İman, duayı bir vesile-i katiye olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde "Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum" ferman ediyor. Hem "Ud'uni estecib lekum" emrediyor. İman duayı demek ki bir vesile-i katiye olarak iktiza ediyor. Yani gerektiriyor değerli kardeşlerim. İman varsa kişi duaya yönelmeli. Çünkü iman kişinin kendisinin bu kainatta kendi kendine olamayacağını, kendisini yaratan bir yaratıcının olduğunu düşünmeye sevk eden ve araştıran ve sonunda hak dini İslam'ı bulduysa ki ona dost doğru yolu gösteren Rabbi olan Allah-u Teala'yı tanıtan Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin bildirdiği şekliyle, İslam'ın yani anlattığı şekliyle Allah-u Teala'yı bulan kişi işte huzura eriyor. Kendi açısından bir huzur halini yakalıyor ve bütün kainatla münasebetinde de bir huzur haline ulaşıyor. Zaten birinci noktada kişinin imana ulaşması, sanatkarına bağlanması ile kendi dünyasında, kendi iç aleminde rahatladığını, sanatkarına bağlanmakla sanine intisaptan olan iman diye tarif ediyor. Kişinin hem kendisini nurlandırdığını hem de bu sıkıntılardan, manevi sıkıntılardan, imansızlık sıkıntısından kurtulduğunu birinci noktada beyan ediyor. İkinci noktada imanın kainatı ışıklandırmasından bahsediyor. Üçüncü noktada iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir diyor. Dördüncü noktada iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır diye dördüncü noktayı da daha önceki dersimizde okumuştuk. Şimdi beşinci noktada tekrar okuyorum. İman, duayı bir vesile-i katiye olarak iktiza ettiği, fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği, Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz, ne öneminiz? Yani siz insanlar dua ile bir değer kazanıyorsunuz. Bir önem kazanıyorsunuz. Sizi önemli yapan, sizi değerli yapan Allah-u Teala'nın demek ki katında insanı değerli yapan duası, ondan istemesi Yüce Rabbisinden ki iman da bunu bir vesile-i katiye olarak Rabbini tanıyan ve bilen elbette ondan isteyecektir.
Hem üd'uni estecib lekum emrediyor. Allah Teala üd'uni, bana dua edin, estecib lekum, size cevap vereyim buyuruyor. Kur'an-ı Kerim ayetinde evet, bana dua edeyim ben de size icabet edeyim buyuruyor. İcabet edecek Cenab-ı Hak ama bizden dua etmemizi istiyor değerli kardeşlerim. İmanın duayla ilgili bağlantısı da işte bu şekilde. İman duayı demek ki bir vesile-i kat'iye, kat'i bir vesile olarak Rabbine yönelmeyi istemeyi insana bir vazife olarak belirlemiş. Allah Teala bu ayetle açık bir şekilde emrediyor. Üd'uni, bana dua edin, estecib leküm, ben de size icabet edeyim. Evet. Eğer desen, bir sual var burada. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Yani dua edin, kabul edeyim, icabet edeyim, cevap vereyim. Estecib leküm. Yani burada cevap vermek var, icabet etmek var. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. Her duaya bir cevap olduğunu ayet ifade ediyor. Nasıl oluyor da her duanın cevabı var? Biz çoğu zaman dualarımız kabul olmuyor. Soru bu. El cevap. Cevap vermek ayrıdır. Kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubunu vermek hem aynen istediğini vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır, ya hekim bana bak. Hekim yani doktor lebbeyk der, buyur der. Ne istersin? Cevap verir. Yani çocuğun bana bak demesine icabet ediyor, cevap veriyor. Ne istersin sorusuyla ona bir soru soruyor. Bu bir cevaptır yani. Çocuk şu ilacı bana ver der. Hekim ise ya aynen istediğini verir veyahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir.
Çocuk istediği neyse aynen verebilir doktor ama hikmeti gerekiyorsa belki daha iyisini biliyor doktor. Çünkü o doktor şifayı getirecek vesileyi en iyi, en iyi yolu bilen kişi belki daha iyisini verir. Veyahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. Yine hekim olduğu için hiç vermeye de bilir. O ilaçlar belki o kişiyi iyi etmeyecek, iyi olmasına vesile olmayacak şeyler. İşte Cenab-ı Hak aynen bu misal gibi doktor ve çocuk arasında geçen bu konuşma, bu misal gibi, bu örnek gibi işte Cenab-ı Hak Hakim-i mutlak, her şeyi en mükemmel şekilde bilen, hem de hikmetli olarak bilen, yani maslahatını, yararını, faydasını, dengesini en iyi, en güzel, en uygun şekilde bilen, hakim olan hikmetlerin sahibi, hakim-i mutlak olan Cenab-ı Hak Allahu Teala hazır, nazır olduğu için her an hazır ve her an görmekte olan Yüce Allah abdin duasına cevap verir. Kul ona yönelip istediği zaman o kulunun duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskerane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu verir. Yani burada Allah-u Teala'nın hikmet-i Rabbaniyesi müdahale ediyor. Hikmet, biraz önce izah ettiğimiz gibi her şeyi en uygun, en maslahatlı, en güzel, en layık şekliyle bilen ve veren hikmet demek bu demek, yani hakim, hikmet sahibine de hakim derler. Hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu ya istediğini veya evlasını, daha iyisini verir veya hiç vermez.
Hem dua bir ubudiyettir. Ubudiyet yani kulluk, yani ibadet, ibadetin özü. Ed-du'a'u muhul ibadet. Duanın özü ibadettir şeklinde hadisler var. Dua bir ubudiyettir. Yani kulluğun ta kendisi. Kulluk, kul. Kul ne demek? İsteyen. Abd, ibadet. Abd ve ibadet kelimeleri ne kadar yakın değil mi değerli kardeşlerim? Çünkü ibadet abden türemiş. Abd kökünden. Abd. Abd kul. Yani isteyen, kendisinin hiçbir şeyi olmayan, sadece isteyen ve bu istekleriyle yol alan, sahibinin, malikinin emrine göre, isteğine göre, vermesine göre şekil alan kişiye diyoruz abd diye, kul diye. Hem dua bir ubudiyettir. Dua demek ki kulluğun ta kendisidir. Ubudiyet ise, kulluk ise semerat-ı uhreviyedir. Yani kulluğun meyvelerini, kulluğun neticesini insan dünyada görmeyebilir. Kulluğunu yapar ama neticesini işte ahirette görür. Kulluk zaten ihlaslı olmayı gerektirir. Bir netice beklemek kulluğun ihlas sırrına zaten zıttır. Ubudiyet ise kulluğun gereği ise semeratı, yani onun meyveleri, onun neticeleri, onun sonuçları uhreviyedir. Ahirette meydana çıkacaktır. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. Yani dünyevi bazı olaylar oluyor, bazı gelişmeler oluyor, dünyevi maksatlar hasıl oluyor. Bir kişi bir yere geçmek istiyor, ulaşmak istiyor, dünyevi bir makama veya dünyevi bir hedefe. Bu dünyevi maksatlar o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. Demek ki kulların zor durumda kalması, kulların bir hedefe yönelmesi, kulların Dünyadaki işlerindeki bazı durumlar onları duaya sevk eden demek ki vesileler. Dünyevi maksatlar ise o dua ve ibadetin vakitleridir. Demek ki o kişi hakkında dua vakti gelmiş. Demek ki o kişi hakkında ibadet vakti, Rabbine yönelme vakti gelmiş ki o dünyevi iş, dünyevi olay, dünyevi hadise onu o durumda, o mustar durumda, zor durumda ondan kurtulma durumunda bırakıyor ki kurtarıcı da yalnız melce ve mence necat verecek, kurtaracak Yüce Allah, Yüce Rabbimiz. O yüzden dünyevi maksatlar o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Gaye, amaç, hedef o şeyden kurtulmak değil. Olmamalı. O bir vakittir. O bir duanın gereğinin yapılmasının bize alarmını veren, tabiri caizse bir işarettir. Nasıl sabah telefonumuzu kuruyoruz bir saatte, belli bir saatte kalkmak için. O saatte o telefon çalıyor ve bizi uyandırıyor. Ve biz de hedeflediğimiz gibi kalkıyoruz. İşte onun çalması gibi, aynen alarm zilinin bizi kaldırmak için çalması gibi, dünyevi olaylar, dünyevi hadiseler bazen bize alarm veriyor. Biz uykuya dalmış bir durumdayız. O uykudan bizi uyandırıyor, uyandırıyor. Yüksek sesle, hatta bazen olaylar şiddetli gelişiyor. Biz uyandırmak için, evet, eğer uyanırsak ne ala. Ama uyanmazsak tabii ki bizim için netice güzel olmayacak. Aynen sabah kalkamadığımız ve neticenin kötü olduğu gibi aynı şekilde alarm veren durum, yani dünyevi hadiseler bizi Rabbimize yöneltmeye, ubudiyete, kulluğa, kulluğun özü duaya yöneltmek için birer işarettir, birer vesiledir değerli kardeşlerim. Burada yine örnekler veriyor, çok güzel. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yağmurun gelmemesi, yağmurun yağmaması, ihtiyaç içinde kıvranan canlılar, Bir vakit, işte bu bir vakit. Neye vakit? Yönelme vakti, dua vakti. Yoksa o ibadet ve dua yağmuru getirmek için değildir. Sırf yağmuru getirmek niyeti olsa bir menfaat olur, ihlas bozulur. Eğer sırf o niyet ile olsa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Ki sadece bu maksatla yapılan duaların da ekseriyeti hüsrandır, kabule layık olmaz. Nasıl ki güneşin grubu, güneşin batması akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları, küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Sünnette güneş tutulduğunda ve ay tutulduğunda husuf ve küsuf isimli iki namaz var. Bunlar, bu iki ibadet niçin? Şunun için, yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanmasıyla gece ve gündüz birbirine karışıyor. Bu ayetler, yani geceyi de yaratan, gündüzü de yaratan Yüce Rabbimiz ikisini bir arada kullarına gösteriyor. Nikaplanmasıyla bir azamet-i ilahiye ilana medar olduğundan, işte bu da azamet-i ilahiyeye bir ilan zamanı. Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. O ayet, gökyüzündeki o ayet, gece ve gündüzün bir arada olması bir anda işte insanı ibadete davet eden, gökleri yaratan, güneşi yaratan ve ayı yaratan Rabbi Zülcelal vel İkram'ın bir ibadet daveti. Ey kulum, her şey benim emrimde. Bak istersen bir anda geceyi gündüze, gündüzü gece yaparım buyuruyor Cenab-ı Hak kullarına bir alarm veriyor, bir işaret veriyor, ibadete davet ediyor. Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa o namaz açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla muayyen olan astronomi ilmi bunun ne kadar süreceğini tespit ediyor. 5 dakika 30 saniye, 6 dakika 25 saniye, saniyesine kadar tespit ediliyor. Zaten bu biliniyorsa niçin o vakitte husuf ve küsuf namazı kılıyoruz veya Allah'a yöneliyoruz? İşte bunun için ay ve güneşin husuf ve küsuflarının inkişafları, açılmaları için, o durumdan kurtulması ay ve güneşin bunun için değil elbette. Aynı onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir.
Ve beliyelerin istilası ve muzır şeylerin tasallutu, muzır şeylerin tasallutu. Bu cümle çok önemli. Muzır şeylerin, zararlı şeylerin tasallutu, bize musallat olması bazı duaların evkatı mahsusalarıdır. Evet, tam da burada koronavirüs denilen olayı, hadiseyi, bu büyük ayeti değerlendirebiliriz değerli kardeşlerim. Evet, zararlı mı, öldürüyor mu? Öldürüyor. Bize musallat olmuş mu? Olmuş. Bize değil, bütün dünyaya. Bütün dünyaya musallat olmuş bir cunudullah, Allah'ın bir askeri koronavirüs. Demek ki neymiş? Muzır şeylerin tasallutu, aynen bu cümleye uyuyor. Muzır şeylerin tasallutu bazı duaların evkat-ı mahsusalarıdır ki, bazı duaların tam münasip vaktidir ki insan o vakitlerde aczini anlar. Dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Aczini anlıyor işte insan. Mesela Avrupa devletlerinden bazıları kendilerinde öyle bir kibir, öyle bir doyumsuzluk, öyle bir hırs vardı ki sanki dünyayı kendileri yönetiyor, her şeyin hakimi de kendileri zannediyorlardı. İşte Allah-u Teala öyle bir acizlerini hissettirdi ki onlara. Bu İtalya sokaklarında insanlar secdelere kapanıyor. İspanya'da, Amerika'da hemşireler çığlık atıyor. Elleri dua açılmış, duaya açılmış. God please, God please diyor. Ey Allah'ım, lütfen, lütfen bizi kurtar, biz itiraf ediyoruz. Bu musibet senden geldi. Biz aciziz, acizliğimizi itiraf ediyoruz. Bakın aynen bu cümle. İnsan o vakitlerde aczini anlar, dua ile, niyaz ile Kadir mutlakın, her şeye gücü yeten Kadir, kudret sahibi olan Allah Teala'nın dergahına iltica eder. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler def olunmazsa denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı.
Yani duanın vakti henüz bitmedi. Duaya devam. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ref etse, Allah Teala Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ortadan kaldırsa, ref etse, nurun ala nur. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Kulluğun bir sırrıdır. Kulluğun özüdür, ibadetin özüdür dua. Ed-du'a'u muhul ibadeti. İbadetin özü duadır. Vakit hangi vakittir? İşte bu koronavirüsün bize gelmesi, bütün dünyaya gelmesi, bütün dünyayı alarma sevk etmesi duanın, ibadetin vaktidir. İnşallah biz de bundan gerektiği gibi istifade edelim değerli kardeşlerim. Bu alarmı bizi uyandırmaya, bu işaret bizi gerçek özümüze, duaya, kulluğa, Allah'a yönelmeye, dönüşe inşallah bir vesile olsun. Bütün dünya için bir vesile olsun. Bütün dünyanın uyanmasına, hakiki Rab, hakiki yaratıcı, hakiki ilah olan Yüce Allah'ın, Allah Teala'nın varlığına, birliğine, hak dine, İslam'a inşallah bütün dünyaya bir mesaj olsun. İslam'a yönelmek için, İslam'ı bulmak için, İslam'ın gerçeğin ta özü ve gerçek din, hakiki din olduğunu anlamaları için inşallah bir vesile olur diye temenni ve dua ve niyaz ediyoruz. Özellikle bu memleket hakkında, bu alemi İslam'ın önderi olan memleketimiz Türkiye'miz hakkında hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, inşallah devletimiz, milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde bu vebadan, bu beladan inşallah kurtulacak ve alemi İslam'ın önderliğine geçerek Hayırlı güzel günlerin gelmesi yakındır diye çok müjdeler var. İnşallah o müjdeler tahakkuk edecektir. Bu memleket hakkında, Türkiye'miz hakkında bundan kuvvetle ümit varız. Bediüzzaman Hazretlerinin şu son sözüyle dersimi bitirmek istiyorum. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.